Tokyo kıyılarında bir yılan canavarı ortaya çıkar. Fütüristik bir robot gökten indiğinde canavar tahliye edilmekte olan şehre yaklaşıyordur. Orada suda savaşa başlarlar. Tokyo sakinlerinin çoğu o anda durup ejder katiline övgülerini sunar. Beklenmedik bir etki yaratır bu. Yılan canavarı körfezin derinliklerine çekilir. Birkaç küçük yaratık da onunla birlikte gider. Savunma robotu başını hafifçe eğerek şapkaya benzeyen şeyi kafasından kaldırır. Tebrik edilmek istiyormuş izlenimi verir ama şapkasında bir plazma çemberi belirir ve robot rakibine ateş eder. Silah bir canavarın kafasını keser ve dönerken birkaç tane daha yok eder. Robot yirmi metrelik bir kılıç çıkarır ve havaya yükselerek düşmanlarını yok etmeye başlar. O anda dev sürüngen vahşi bir kükreme çıkarır ve tüm küçük yaratıklar robot koruyucusu olur. Kafası kopan canavarda yeni bir kafa çıkar ve beklenmedik şekilde robota kırk metreden saldırır. Mekanik savaşçının ayağında güç bela bir göçük bırakır. Robot darbeyi savuşturur ve kılıcının hassas bir darbesiyle yaratığı ikiye böler. Sonra omuz silahlarıyla rakibine ateş etmeye başlar. Yılan çığlık atarak suda saklanmaya çalışır ama robot o andan yararlanır. Canavarın kafasına bir darbe indirir ve ardından vücudunu kuyruğuna kadar keser. Kıyıdaki kalabalık daha küçük canavarların işini bitirirken ejder katiline bir kez daha tezahürat eder. Bu Hollywood'un gişe rekorları kıran bir filmi olabilirdi. Ama aslında S C P elli beş on dördün ilk kez test edilmesiydi. Gerçi böyle bir film izlemiş hissediyorum. Dahası koruyucu robotu kontrol eden M G K E T A beşe Jaeger bombacıları deniyor. Nesne bir Tamiel'dir ve karanlık bozulma sınıfının bir parçasıdır. Bu bize robotun insan varlığını tehdit etme olasılığının son derece düşük olduğunu söylüyor. Ama yine de risk sınıfı için tehlikeli olarak işaretlendi. Bu ciddi hasar seviyesinin ve S C P elli beş on dörde yakın çok sayıda kurbanın olacağının göstergesidir. Bu zayiatlardan kaçınmak nesnenin doğası gereği imkansızdır. Robot insansı şekle sahip anormal bir mekanik giysidir. S C P Vakfı tarafından Küresel Gizli Koalisyon ve bağlantılı devlet kuruluşu Hy Brazil'le işbirliği içinde oluşturuldu. Ama sırayla gidelim. Nesneyi bin dokuz yüz seksen sekizde Anahtar Proje kod adıyla inşa etmeye başladılar. M H sınıfı, büyük ölçekli saldırgan istilası senaryosunu doğuran kimliği belirsiz bir saldırganın Bölge üçü imha etmesi yeterli neden olarak görüldü.
Gizemli hayalet ada, Hy Brazil'i izlemek için bir bölge inşa edildi. Bundan hala İrlanda mitolojisinde bahsedilir. Tıpkı vakıf bölgesi gibi derin devlet de saldırgan karşısında güçsüz görünüyordu. Söz konusu senaryoya neden olabilecek farklı varlıkların olduğunu dikkate alan vakıf, bir koruyucu oluşturmaya karar verdi. Pasifik Savaşı filminin konusu, Kaiju da dahil yirminci yüzyılda dünyada meydana gelen olayları çok doğru şekilde anlatıyor. Sadece gerçekte bu canavarlar, zihinsel olanlar da dahil geleneksel saldırı biçimlerinin çoğuna karşı dayanıklıdır. Bu nedenle normal demirden yapılmış bir yapı işe yaramaz. bin dokuz yüz doksan ikide Vakıf, K G K ve Hy Brazil, Uluslararası Güvenlik Anlaşması'nı hazırladı ve Bölge üçün yok edilmesinden sonra anahtar projenin gizliliği kaldırıldı ve yapımı bu anlaşmanın bölümleriyle birlikte devam etti. Yaratıcılar S C P elli beş on dördü oluşturmak için anormal nesneler ve özellikler kullanmaya başladı. Sonuç olarak nesne bir dizi anormal özellik ve silah aldı. Devasa S C P yirmi dört sıfır altıya benzer inşa edildi. Demirden yapılmış kontrollü bir mekanizmadır. doksan üç metre uzunluğunda, iki yüz on ton ağırlığında. Kadim mekanit ırkı onu anormal varlıklara karşı kendilerini korumak için yaratmıştı. S C P elli beş on dördü oluşturan materyal kısmen bir cep boyutuna aktarıldı. Bu da bütünlüğünü korurken ağırlığının önemli ölçüde azaltılmasını sağladı. Cüce Yıldız S C P sıfır otuz yedi nesnenin güç kaynağı oldu ve nesnenin göğsüne yerleştirildi. Dahası mekanizmayı çalıştırmak için yıldız enerjisinin sadece yüzde biri kullanıldı. Kalan tüm güç savaşta kullanılabilirdi. S C P elli beş on dört, bağımsız bir yer çekimi alanı oluşturup kontrol ederek uçabiliyor. Bu yeteneğin hava akış sistemini kurarken yapılan bir hatanın sonucu olarak ortaya çıktığını belirtmekte fayda var. Bu hatanın düzeltilmemesine ve etkilerinin kalmasına karar verildi. K G K ve Hy Brazil üyeleri nesnenin ve pilotların metafizik savunmasını oluşturmaya yardım ettiler. S C P elli beş on dördün savaşması gerekenler anormal eski varlıklardı. Evrenin belirli yasalarına ve kısmen zihin gücüne güveniyorlardı. Bu ne fantezi ne de kurgu. Plasebo etkisinin bilimsel olarak onaylanmış yöntemi bunun kanıtıdır. Uzmanlar karşılık gelen bilgileri kullanarak S C P elli beş on dördü dünya, insan esnekliği ve inatçılığı kavramlarıyla ilişkilendirdi. Bu özelliklerin her biri potansiyel olarak güçlü enerji taşır. Bunların nesneye aktarılması onu pratikte yenilmez ve pilotlarını da yorulmaz hale getirir. Anormal düşmanların metafizik savunmasına nüfuz etmek adına S C P elli beş on dört eski arketipler ve mitlerle ilişkilendirilmiştir. Bunun için vakıf dünyanın dörtte birinin dikkatini çeken bilinçaltı ve memetik propagandayı kullandı.
Sonuç olarak insanlar bilmeden vakfın yarattığı nesnenin Kelt mitinden ejder katili olduğu inancını destekliyor. Kadim canavarları yok etmek için Tanrı'nın gönderdiğini düşünüyorlar. Böyle güçlü bir zihinsel destek, nesneye bir patafizik kabuk sağladı. S C P elli beş on dördün anormal özelliklere sahip bir silah edinmesini sağlamış oldu. Hy-Brasil Kraliyeti ona soğuk demirden yapılmış yirmi metrelik bir kılıç sundu. Bu kılıcın açtığı yaralar iyileşmez ama metalin anormal özellikleri ona olan inanca bağlıdır. Patafizik kabuğu güçlendiren bir teknikte bin kelime okları olarak biliniyor. Bu yedi yazarın sürekli S C P elli beş on dördün düşmanlarının ölümleri hakkında yüksek sesle metinler yazıp okumasını gerektirir. Düşmanları zayıflatmak ve moralini bozmak için savaşlar sırasında hoparlör aracılığıyla yayınlanırlar. Benzer bir teknik Vietnam Savaşı'nda da kullanıldı. Nesne savaş silahlarıyla da destekleniyor. Devasa kılıcın yanı sıra onu bir füze plazma silahıyla donattılar. Robotun kafasına sabittir. Bu nedenle şapkaya benzer. Plazma halkasını pilotlar etkinleştiriyor ve yerleşik elektromıknatıslar fırlatıldıktan sonra onu döndürüyor. Ejder katilinin omuzlarına elektromanyetik bir raylı top da yerleştirildi. Mermilerin yüksek hızla fırlatılması için yer çekimini değiştirme yeteneğine sahiptir. Nesnenin sağ tarafına bir plazma bıçağı sabitlenmiştir. Herhangi bir materyalin hakkından gelebilir ama savaşta uygulanması sınırlıdır ve yalnızca acil durumlar için tasarlanmıştır. Aşılmaz olasılıklara karşı S C P elli beş on dördün bir başka hilesi daha var. Acil havalandırma şaftını kullanarak cüce yıldızın enerjisinin bir kısmını bırakabilir. Ama bu enerjiyi bırakmak nesnenin yok edilmesi ve kaynaklarının tükenmesi tehlikesi taşır. Ejder katilinin ilk operasyonel başlangıcı bin dokuz yüz doksan sekizde Tokyo kıyılarında gerçekleşti. O zaman nesne üstündeki çalışma henüz sonuçlanmamıştı ama görevi başarıyla yerine getirdi. Kısa süre sonra tekrar yardımı gerekti. Montezuma, Georgia, A B D'de yeni varlıkların bir saldırısı görüldü. Orada beş adet yirmi metrelik eklem bacaklı ortaya çıktı. İki ayakla dengelerini koruyup kalanlarla saldırıyorlardı. Daha küçükleri etrafı sarmıştı. Mürettebata büyük bir zihinsel baskı oluşturdular. Bu yüzden onları yalnızca karşı kavramsal filtrelerin yardımıyla izleyebildiler. Ejder katili filtreler arıza yapana kadar düşmanlarla pek de kötü başa çıkmıyordu. Kılıcıyla körü körüne kesmek zorunda kaldı ama bu en etkili strateji gibi görünmüyordu. Aniden robotun yararına başka bir anormal nesne belirdi. Savaş alanının üstünde, gökte, parlayan tüylerle kaplı devasa bir yılan çıktı. Pilotların tek seçeneği yardımını kabul etmekti. Birlikte eklem bacaklıların üstesinden geldiler ve bir ittifak oluşturdular. Yılan S C P elli beş on dört ile yan yana başka bir savaşa daha girdi. Düşmanları Bölge üçü ve Hy Brasil'in bir kısmını yok eden varlıktı.
Bir kafadan bacaklı gövdesi, on dokunaç ve bir timsah başı vardı. Nesne bu olaydan sonra bin dokuz yüz seksen sekizde ölü kabul edildi. Ama deneysel Anastasis programı sırasında diriltildiği ve biyoteknolojik özelliklerle tam olarak donatıldığı ortaya çıktı. Bunlara ek olarak timsah sayısız sihir yeteneğine, yenilenmeye sahiptir ve yaşam enerjisi yayabilir. Grönland kıyısında belirleyici bir savaş gerçekleşti. Kraken aniden yılanı yakaladı ve onu S C P elli beş on dörtten uzaklaştırdı. Robot yardıma geldiğinde arkadaşı çoktan birkaç ciddi yara almıştı. Ejder katili savaşa girdi ama rakibi aniden bir enerji ışını fırlattı ve robotun raylı topunu eritti. Bundan sonra Kraken kesin bir zafer pozisyonundaydı. Yılanı beş dokunaçla parçalara ayırdı ve bu sırada robotun kafasına bir dizi darbe vurdu. Sonra varlık S C P elli beş on dördün kılıcını aldı ve robotun bacaklarını kesti. Pilot ekibinin başında bulunan Yüzbaşı Rosales, rakiplerinin yılana doğru hareket ettiğini gördü ve acil durum şaftını açtı. Cüce Yıldız'ın tüm enerjisi şafttan fırladı. Plazma ışını yılanı biraz kızarttı ama hayatta kaldı. Aynı şey timsah için söylenemez. Bu olayı takiben vakıf ve bağlantılı kuruluşlar anormal yaratıklarla S C P elli beş on dördün yardımı olmadan ilgilendi. Kullanımı artık yönetici konseyinin izniyle acil durumlarla sınırlandırılmıştır. Klip yerine uzun metrajlı bir film yapmamak için birçok detayı atlamam gerekti ama bahsettiğim olaylar, varlıklar veya kuruluşlar hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz yorumlarda yazın. Anlatabileceğim çok daha ilginç şeyler var.